Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım şu anda beni ne zaman izliyorsanız anın enerjisinde hadi bakalım bir 3 kart alalım ve aklınızdaki kişinin size olan şu andaki enerjisine hadi bir bakalım arkadaşlar. Evet, der ki bana çok öfkeli ve çok sinirli olduğunu biliyorum. Fakat ne yaparsan yap, ister bana kızgın ol, ister sinirli ol, ister gardını al, ister kendini korumaya al, hiç fark etmez ya da sessiz ol. Ben sana bağımlıyım be kadın diyor ya da be adam diyor olabilir. Evet, şu an belki kendi hanemle ilgili problemlerden dolayı bana sinirli ve öfkeli olabilirsin. Belki oradan kurtulamadığım için bana sinirli ve öfkelisin. Ama hiç önemli değil, ben sana da bağımlıyım. Ve sen en bağımlısı olduğum tek kişisin. Bana sinirlen, bana ya kükre diyor hatta. Hayır, sana geliyorum diyor. Sen benim evimsin. Ne dersen de dedi. Vay.